Herkese merhaba, sağlıklı günler diliyorum. Hepimiz evdeyiz. Hepimiz bu zor süreci sağlıklı bir şekilde atlatmak yönünde çaba ve gayret içerisindeyiz. Tabii ki zorunluluktan dolayı işe gidenler de var. Onlara da kolaylıklar diliyoruz. Hep beraber elimizden geldiğince, dilimiz döndüğünce, gücümüz yettiğince birbirimizi desteklemeye çalışıyoruz. Tabii önceliğimiz çocuklarımız, ancak kendimizi güçlendirmeden de çocuklarımıza çok sağlıklı katkılar sunamayacağımızın da farkındayız. Dolayısıyla hem kendimizi hem de çocuklarımızı nasıl güçlendiririz? Bu dönemde farklı platformlarda paylaşımlar yaparak güçlü kalmaya çalışıyoruz, ayakta kalmaya çalışıyoruz. Çocuklarımız merkez noktamız, çocuklarımız bizim önceliğimiz. Onları güçlü bir şekilde geleceğe hazırlama yönünde sorumluluklarımızın olduğu aşikar. Hepimizin sorumlulukları var. Evde vakitlerini etkili bir şekilde geçirebilmeleri için çok farklı çalışmalar yapılıyor. Bununla ilgili çok fazla da aslında uyaran var. Bu uyaranları dikkate alıp mümkün olduğu kadar çocukları boğmadan, çocukları etkinlikte boğmadan bu süreci böyle rahat ve stabil geçirmenin dengesini oluşturmaya çalışıyoruz ki anne babalar bu konuda ciddi anlamda da bir sorumluluğa sahipler aslında. Çocuklarımızı desteklerken ufak ufak uygulamalar da yapıyoruz. Bu videoyu çekiyorum. Herkese de bir açıklama yapma gereği hissettim aslında. Sabah uyanır uyanmaz sosyal medyayı açtım ve gökkuşağı resimleriyle ilgili farklı yorumlar izledim, gözlemledim. Biliyorsunuz biz de çocuklarımızla beraber gökkuşağı çizmiştik. Şimdi şöyle bir şaşkınlık içerisindeyim aslında. Çocuk ve çizdiği resimlere bir anlam yüklemek, bir grupla, bir kişiyle, bir oluşumla ilişkilendirmek hiç doğru bir yaklaşım olarak gelmiyor aslında bir alan uzmanı olarak bana. Çünkü bizim bakış açımız çocuklarımızın resimlerindeki, figürlerindeki veya anlatmak istediklerindeki bakış açımız geleceğe yönelik bir umut oluşturma, geleceğe olumlu bakma ve bir an önce bu süreçten kurtulup birlikteliğe yönelik mesajlar oluşturma yönünde aslında yaptığımız tüm etkinliklerde temel hedef bu. Çocukların resimlerini incelediğinizde, özellikle serbest resimlerine baktığımızda birkaç tane figürün sürekli olarak kullanıldığını görürüz. Güneş, bulut, yağmur, kuşlar, gökkuşağı, yani bu doğa olaylarını çocuklar serbest resimlerinde çok kullanırlar, çizerken zevk alırlar. Hatta hepsini bir arada kullanan çocuklarımız, kullanan resimleri de çok gözlemleriz biz.
Şimdi çocuklar için doğa olayları anlamakta zorlandıkları ama çok da heyecan ve merakla baktıkları bir olgudur. Fen ve doğa etkinlikleri diyoruz biz bunlara ve okul öncesinde bunu o kadar çok kullanıyoruz ki güneşin doğması, ayın gökyüzüne çıkması, bulutun oluşması, yağmurun oluşması, rüzgar, gökkuşağı, bunlar bizim eğitim müfredatımızda deneylerle, etkinliklerle, şarkılarla, şiirlerle, tekerlemelerle, resimlerle çok çok kullandığımız kavramlar aslında. Neden gökkuşağı yapmakta bu kadar keyif alıyor çocuklar? Çünkü bir sürü renk var ve okul öncesi renk bilgisinin somutlaştırıldığı, kullanıldığı ve sürekli olarak tekrarlatıldığı bir dönem. Tüm renkleri kullanıyor çocuklar. Çizgileri kullanıyor. Bir araya gelmesinin keyfini yaşıyor. Çizerken çok büyük bir keyif alırlar. Çünkü rengarenktir. Rengarenk, farklı renkler çocuk doğasıdır. Çocuk da rengarenktir. Çocuklarda renk kavramı yoktur. Rengin cinsiyeti yoktur. Rengin bir gruba, bir oluşuma ithaf edilmesi doğru değil. Renklerin çocukların dünyasındaki coşkusu farklıdır. Bu bakış açısıyla bakmak lazım. Bu akım İtalya'da bu hastalığın en pik olduğu noktalarda evde kalan çocukların birbirlerine mesaj vermek için başlattıkları bir şey. Herhangi bir oluşumla, herhangi bir kavramla, herhangi bir düşünceyle alakası yok. Ben de çocuğum, ben de evdeyim ama en kısa sürede çıkacağım ve birlikte oynayacağız mesajıdır bizim açımızdan. Çocuklarımız evde ama oynamak istiyor, dışarıya çıkmak istiyor, arkadaşlarını istiyor. Bu arkadaşlarına bir mesajdır. Bu bakış açısıyla başlatılmış, bu bakış açısıyla çocuklarımızın birlikteliğini sağlamaya yönelik bir mesajdır. Lütfen çocuklarımın çizdiklerine bir anlam, bir kavram yüklemeyin. Tek bir anlamı vardır. Başarı Anaokullarında bu çalışmanın tek bir anlamı vardır. Ben de çocuğum, dünyam çok renkli, evdeyim ama en kısa sürede dışarıya çıkacağım. Çocuklarla, diğer arkadaşlarımla oynayacağım, keyif alacağım ve gelecek umut dolu, gelecek çocukların. Lütfen olumlu benlik algısını çocuklarımızın destekleyin, umut oluşturun. Farklı farklı düşüncelerle çocuklarımızın çalışmalarını, hayal dünyalarını farklı bir noktaya götürmeyelim. Bizler yetişkiniz, konuşuyoruz, paylaşıyoruz, tartışıyoruz, arıyoruz ama çocuklarımız sadece çizgileriyle duygularını ortaya çıkartıyor ve çizgileri bizim yetişkinler olarak farklı farklı anlamlar yükleyeceğimiz çizgiler değil. Onlar çocuk ve biz çocuk dünyalarını destekliyoruz. Sevgilerimle.